Buraların köftesi meşhurdur. Öyle pek de pahalı değildir canım. Fazla da yemem. Hadi bal kız.
Buyur abi.
Köfte çok bekler mi? Bak acelem var ona göre ha.
Ocak sönmüştür abi, istersen başka bir şey vereyim.
E ta Almanya'dan geliyoruz birader. Bize de ocak söndü olur mu? Hadi git köfte yaptır. Bol soğanlı biberli olsun ha. Yoğurt da getir. Kusura bakmayın, benim Mercedes'i önünüze çektim ama çok kalacak değilim. Sen rapor işini düşündüm. Hiç belli olmaz. Bunlar üç günde çıkar derler, üç haftada olur. Ne gerek var senin burada durmadan para harcamana? Ben nasıl olsa burada gider senin yerine takip ederim. Raporu alır almaz da postalarım sana. Sen de bu arada Almanya'ya gitmeden önce çoluk çocuğunla beraber olursun.
Doğru be Bayram, hiç bu aklıma gelmemişti. Vallahi çocuklar da gözümde öyle bir tütüyor ki. Almanya'ya gidince de kim bilir bir daha ne zaman göreceğim onları.
Sen merak etme, git ailenin yanına. Şu kooperatif işine de bakarsın. Hani ben de üye olsam diyorum.
Olur be Bayram, niye olmasın? Yalnız para işini halledebilecek mi?
Borç harç bulmaya çalışacağım. Bir de diyorum sen nasıl olsa gidiyorsun. Almanya'da çok para kazanacaksın. Bana biraz borç versen, ben de oraya gelir gelmez çalışır öderim sana. Köften de güzelmiş doğrusu. Şu bizim hesabı getir bakalım. Bana da bir berber tarifi.
Dikkat et delikanlı, tas düşecek.
Bir yardımcınız olsa iyi olacaktı.
Eskiden vardı.
Köfteden sonra bir de uyku bastı ki. Sakın uyuyayım deme Bayram. Bu adam keser billahi suratını. Amcam da ölmemiş olsa bari. Ağır hastaymış. Yetişirim inşallah.
Kestiniz mi amca?
Koltukta uyursan ben ne yapayım?
Ya Kezban, bir görsen senin uğruna bu başıma gelenleri.
Eşşoğlu eşek. Git işine ulan!